Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün makyaj yapalım, birlikte hazırlanalım. O sırada da birazcık sohbet edelim istiyorum. Önce serum sürerek başlayacağım yüzüme. Son birkaç gündür şöyle bir karar verdim ve bunun sonuçları gerçekten beni çok şaşırttı. O yüzden sizinle paylaşmak ve konuşmak istedim. Hayatımda sanırım ilk defa sadece kendimi düşünerek bir karar verdim. Sadece kendi iyiliğimi, kendi mutluluğumu düşünerek bir karar verdim. Ve bu kararımı kimlerin destekleyip kimlerin desteklemediği benim için gerçekten çok önemliydi. O yüzden başta kimseye söylemedim. Kararım da şu, yani yaptığım şey de şu aslında, bir tane çocukluk arkadaşımla barışmak. Sonra güneş kremi süreceğim. Açıkçası bence insanları affetmek gerçekten kendinize yapabileceğiniz en iyi şey. Yani bir, bir insan kötüyse ve size kötü davranıyorsa affedin ve bir daha bunu yapmasına izin vermeyin. Yani affedin dediğim şey tekrar o insanla işte ne bileyim sevgili olun, arkadaş olun da demiyorum. Hani affetmek o değil. Kendi içinizde o insanla barışın ve o negatifliği üzerinizden atın. Mesela çocukluk arkadaşımla barıştım ve benim gerçekten dokuz yaşından beri arkadaşımdı. Çok yakın arkadaştık. Aslında çevremde kimsenin bilmediği bir sebepten dolayı ben ona kırılmış ve arkadaşlığımı bitirmek istemiştim. Çevremin bildiği ve çevreme yansıttığım sebep yüzünden de barıştığım için bayağı yargılandım. Barışmak dediğimde şu, düşündüm ve şunu fark ettim. Ee, bu insanla küs kalmak, bu insanla böyle hani yolda birbirimizi görünce kafamızı çevirmek, işte birbirimizden nefret ediyor gibi davranmak beni gerçekten çok yıpratıyordu. Çünkü yıllardır en yakın arkadaşım olduğu için onunla aramın şu noktada çok kötü olması bana kendimi açıkçası yalnız hissettiriyordu ve bir daha kimseyle arkadaş olamayacakmışım, bir daha kimseyle yakın olamayacakmışım gibi hissettiriyordu. Ben de bir gün moralim bozukken kendisine mesaj attım. Ve zaten her şey mesaj atmamla başladı. Mesajı anında sildim çünkü biraz çekindim. E, o benimle barışmak istiyordu ama ben onunla barışmak istemediğimi defalarca kez söyledim. Ve şu tepki almaktan korktum. Yani benimle barışmak istemiyorsun ve moralim bozukken bana yazıyorsun. Hani çıkarcı gözükmek istemedim açıkçası. Mesajı sildim ama kendisi tabii ki de beni dokuz yaşından beri çok iyi tanıdığı için benim ona e, moralim bozuk olduğu için yazdığımı anlamış. Ve hemen bir şekilde engellemiştim bu arada mesajı silip. Bir şekilde mesaj attı ve dedi ki bana yazmışsın, cevap veremedim. Hani cevabımı, cevabımı görmedin. Bana mesaj atmışsın, bir şey mi oldu yazdı. Dedim ki yok dedim, işte şey falan dedim bayağı arkadaşlar açıkçası. Yani başkasına yazacakken sana yazdım falan dedim. Tabii ki de inanmadı. Ben de inanmasını bekleyerek de öyle dememiştim. Şöyle bir mesaj attı bana. Dedi ki tamam peki dedi. Sonra biraz bekledi. İstersen geleyim konuşalım dedi. Sonra dedim ki yani biraz benim onunla konuşmaya ve beni zaten tanıyan biriyle dertleşmeye ihtiyacım vardı. Ve ben de dedim ki tamam olur, birazcık konuşabiliriz. Hemen sonra kalktı geldi ve ben hani şey falan demiştim işte bir saat sonra hani anca çıkabilirim falan.
Böyle direkt hani bir saat olmaya yakın direkt çıktı geldi falan. Sonra oturduk ve hani bana direkt şunu söyledi. Moralin bozuk olduğunu anladım. Ne olduğunu anlat. Kendimi çok anlaşılıyor gibi hissettim. Ve işte bir tık bahsettim. Moralimin bozuk olmasının spesifik bir sebebi yoktu. İşte dedim birazcık kendimi kötü ve yalnız hissediyorum falan. Sonra bana dedi ki işte seninle barışmayı gerçekten istiyorum ve hani en ufak bir ihtimali bile varsa ben seninle barışmak için çabalarım. Ben de dedim ki yani biz seninle çok uzun zamandır yakın arkadaşız ve gerçekten hani birlikte büyüdük gerçekten. Benim hani kız kardeşimden farkın yoktu çünkü hep beraber büyüdük. Dedim ki en azından dedim seninle küs kalmak istemiyorum. Sana belki hani tekrar güvenemeyebilirim. Belki sana olan kırgınlığım hiçbir zaman geçmez. Belki seni hiçbir zaman affedemem. Ama sana küs kalmak istemiyorum dedim ve seninle en azından oturup bir merhabalaşabilecek, oturup böyle bir hal hatır sorabilecek bir konumda olmak istiyorum dedim. İşte o da dedi ki evet işte falan filan hani böyle konuştuk. Ee, gerçekten sonrasında şunu fark ettim. İnsanlara küs kalmak, insanlardan nefret etmek, insanlar, insanlara sinirli kalmak ve uzun sürelerde hani bunu yaşamak gerçekten beni çok yıpratıyor ve ben, ben o kızla barıştığım için beni destekleyen arkadaşlarım gerçekten bana hani evet onunla küs kalmak seni yıpratıyordu. İşte onunla böyle bir hani birbirinizi gördüğünüzde şöyle olmak hani seni gerçekten üzüyordu. O yüzden barışman iyi oldu. En azından bir selamlaşabilecek... Ay pudram kırılmış. En azından selamlaşabilecek bir durumda olun. Birbirinizden nefret etmeyin gibi tepkiler alınca dedim ki evet dedim şu an kendimi daha iyi hissediyorum ve böyle sırtımdan bir yük kalktı gerçekten böyle. Kendimi hafiflemiş hissettim. Çünkü iki yıldır ne zaman kendimi kötü hissetsem, ne zaman moralim bozuk olsa, ne zaman birine bir şey anlatmak istesem, biriyle dertleşmek istesem hep o kadar küs olmanın hep böyle bir ağırlığını yaşıyordum. Ne zaman üzgün olsam bir de buna üzülüyordum. En azından şimdi bir şeyim olduğunda, bir şey, bir sorun olduğunda ya da bir şeye çok sevindiğimde, biriyle herhangi bir şey konuşmak istediğimde hala onunla konuşabileceğimi ve hala onun, onun beni dinleyeceğini bilmek bana kendimi gerçekten çok... Telefonum çaldı pardon. Kendimi çok iyi hissettim gerçekten. Ve bunu anlamayan insanlar da oldu çevremde. Ee, beni bencil ilan eden, beni hain ilan eden insanlar da oldu. Ve düşündüm dedim ki yani ve beni hain ilan eden insanlar kötüyken aradığım ama hiçbir şekilde umurlarında olmadığım insanlar. O yüzden bir şekilde gerçekten sadece kendi mutluluğumu seçtiğim için kendimi iyi hissediyorum. Ve şu, aslında şu yüzden birazcık burada biraz konuşmak istedim. Farkında mıyız yani? İnsanlar hep başkaları için yaşayan insanlar bir kez olsun kendi için yaşayınca Dünyanın en kötü şeyini yapmış gibi davranılıyor. Bu hiçbir zaman ay evet senin adına çok sevindim olarak karşılanmıyor ve ne kadar üzücü. Yani gerçekten çevremizdeki insanlar kendi mutluluğumuzu seçtiğimizde o kadar kendilerini belli ediyorlar ki. Yani birinin gerçekten gerçek yüzünü görmek istiyorsanız bir kez olsun kendinizi düşünün ve ne yaptığına bakın. Birisi TikTok'ta ya da YouTube'da olabilir. Sormuş işte çok belli olmuyor mu hani alt kirpiklerine kapatıcı sürünce diye. Sürüp böyle dağıtınca o topaklarını, yani topak olan yerlerini dağıtınca gerçekten hani bir baktığında alt, alt kirpiklerine kapatıcımı sürdün demiyor ve şu farkı anlıyorsunuzdur. Bakın. Şu farkı anlıyorsunuzdur. Bir gözüm daha çekik duruyor ki ben sadece bir kat sürdüm. Bakın hani o çekikliği anlıyor musunuz şu an? Ve çevrenizdeki insan... Gözlerim şu an çok komik gözüküyor gerçekten. Dalga geçmeyin. Rimel süreceğim. Maskara olarak bugün şunu kullanacağım. Gerçekten bu saatten sonra çevremde asla benim mutluluğumu değil de kendi doğrularını düşünen insanları tutmayacağım. Evet, herkes kendi doğrularına göre yaşar ama ben kimsenin doğrularına göre yaşayamam. Kimsenin benim hakkımda verdiği kararlar üzerine de bir hayat kuramam. Ve zaten birinin doğrularına göre yaşadığınızda o insan sizi ezmeye çalışıyor. Asla sizinle gurur duyup sizi takdir etmiyor. Bu kim olursa olsun yani. O yüzden sizin mutluluğunuzla, sizin kendinizi iyi hissettiğiniz şeylerle kendini mutlu edemeyen arkadaşlar edinmeyin. İnsanlarla gerçekten muhatap olmayın. Bu arada e, sabitleme spreyini yine unuttum. Farkındaysanız ben hep unutuyorum. Şimdi sıkalım ama. Şu anda kaç sinirli olduğumu bilme ihtimaliniz yok. Dudak kalemimin ne kadar kaldığına bakar mısınız? Alt dudağımı çok doldurmuyorum yazın. Sadece şu kenarlarını böyle bir minik yapıyorum. Daha çok üst dudağımı dolduruyorum. Bugün pudrayla sabitlemek yerine The Balm'ın şu bronzer'ı ile sabitleyeceğim dudak kalemimi. Demem o ki arkadaşlar, ne olursa olsun kendinizi iyi hissettiğiniz şeyleri yapın. Çünkü iyiliğinizi düşünmeyen insanların yanında ne kadar onların istediği gibi davranırsanız davranın, her zaman bencil olan siz olacaksınız. Makyajım falan böyleydi. Bakın son olarak. Biraz böyle bir şeyler anlatmak istedim bugün size. İzlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dün altmış aboneydim. Bugün neredeyse yetmiş aboneyim. Neredeyse bir ayda yetmiş abone oldum. Çok mutluyum bu konuda. Lütfen o yüzden eğer hoşunuza gittiysem bana abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Bay bay.